Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, gurus. Welcome to another episode. I'm in the main town of Santorini. This is Thira, the main, the main town of this beautiful romantic island.
Şu anda Santorini'nin çarşısındayım ki burası gerçekten harika.
We're gonna jump into the charts for Bitcoin and Ethereum.
Evet, şimdi Bitcoin'e ve Ethereum'a gideceğiz ve piyasadaki son duruma bakacağız.
I'm going to show you technical analysis. I'm going to show you something I found that's important on the NASDAQ and the stock market.
Ve aynı zamanda Nasdaq'a da bakacağım çünkü Nasdaq'ta hem kripto piyasası için hem de borsa için iyi sinyaller söz konusu.
It's a very good sign for crypto and for stocks, actually. It's gonna play out. Hit the subscribe button, join seventy-eight thousand people down there, smash up that thumbs up button, and turn on that bell notification there so you're notified of every video.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
And I'm in the comment section. I wanna learn more about you to help you make it.
Öte yandan bildiğiniz gibi ben bir multimilyonerim ve yorumlarda sizin de hikayenizi merak ediyorum.
I'm a multimillionaire. I want you to become a multimillionaire. And I wanna write a little bit of a story about who you are in the comment section.
Ekonomik hayatınız nasıl gidiyor ve hayatınızda neler yapıyorsunuz lütfen yorumlarda belirtin.
Like, what's your finances like? What's your life like? So then I can comment and try to help you. Um, and I'll read and I'll, I'll answer some of the people in the next video as for some of the community.
Önümüzdeki videoda bu soruların birkaçını cevaplayacağım. Belki ufak da olsa yardımım dokunur.
And don't forget, join the Telegram.
Bu arada yaklaşık sekiz bin dört yüz kişinin olduğu Telegram grubuna da katılabilirsiniz.
There's eight thousand four hundred of you trading together, learning together, talking together. It's a community of traders in cryptos and stocks.
sekiz bin dört yüz kişi her gün piyasa hakkında konuşuyor.
The link to the Telegram is down below.
Link açıklama satırında.
Let's jump into the technicals for Bitcoin now.
Evet, şimdi teknik analize gidelim.
We're going into technicals, and first we're in Bitcoin, and I'm, it's at the moment Bitcoin is still holding this descending triangle that I talked about the other day.
Evet, şimdi Bitcoin ile başlayalım ve Bitcoin son birkaç gündür bahsettiğim alçalan üçgenin desteğinde kalmaya devam ediyor.
Um, when, when we came down from thirty K, when I called this, this yellow line, and it played out perfectly.
Bitcoin otuz bin dolardayken potansiyel düşüşten bahsetmiştim ve sarı yolu çizmiştim.
Now the key is, do we get this?
Bitcoin'de düşüş gerçekleşti ve bakalım Bitcoin destekten yukarı yönlü sekmeyi başarabilecek mi?
Do we get this bounce from here? That's the key. That's what we're watching. And the only thing that I'm worried about at the moment is we're not getting volume.
Eğer bu olursa gerçekten harika olur. An itibariyle endişe verici olan şey hacimdeki düşüş.
We're not getting large volume coming in. Um, you can see here that the, the volume spiked on the drop of Bitcoin.
Bitcoin'deki düşüşte büyük bir satım hacmi vardı. Fakat an itibariyle düşük bir hacim söz konusu.
We had a volume spike. And then after the drop, there hasn't been any real volume at, on the buys, and that's a bit worrisome.
Bu biraz endişe verici. Aslında bu bana Bitcoin'in yirmi beş bin iki yüze düşebileceğini düşündüren nedenlerden sadece bir tanesi.
This is what's making me think that this Bitcoin is gonna come down to twenty-five K.
Bir diğeri ise görmüş olduğunuz gibi dört saatlik grafikte oluşan büyük bir omuz baş omuz formasyonu var.
Now, and also another reason is because we have this big head and shoulders forming, shoulder, head and shoulder, which should be dropping us to twenty-five K.
Bu bir ayı paternidir ve genellikle düşüşü tahmin eder.
That's why I do think we're going to twenty-five K. However, in case Bitcoin does manage, which it is doing right now, and you can see here it did it here, um, and we're about to have the F O M O C meeting, um, and the we have some announcements coming up.
Fakat şöyle bir durum da var. Eğer Bitcoin bu destekte kalmayı başarabilirse ki şu anda bu destekte kalmayı başarıyor ve geçmişte de bu destekten yukarı yönlü sekmeyi başarmıştı.
The core inflation rate, um, if the core inflation rate comes out lower than expected, it's today at four thirty p m, I think American time.
Öte yandan bugün üç buçukta A B D enflasyon verisi açıklanacak. Eğer beklenenden daha düşük açıklanırsa piyasalarda büyük bir pump olabilir.
If it comes out lower than expected, it'll be good news and the market will pump. It's also still in a bull flag, and it's still in this bigger one, two, three Elliott wave pattern.
Öte yandan görmüş olduğunuz gibi uzun vadedeki boğa bayrağı formasyonu hala aktif. Ve günlük grafiğe geldiğimizde dipten bu yana Elliott dalgalarını sayıyorum.
You can see this Elliott wave pattern. We're still on the third wave, which should, should be the biggest, strongest impulse wave.
Ve üçüncü Elliott dalgası hala tamamlanmadı.
So we've got to clearly watch it. If you, um, the trades are the same setup as yesterday.
Fiyat hedefi ise otuz beş bin dolar seviyesi.
Short term, taking a trade at twenty-seven, twenty-six thousand nine hundred and thirteen.
Ben de bu hareketi yakalamak için iki tane trade ayarladım.
Take profit at thirty-five K and stop loss at twenty-six four nine six.
Soldaki trade biraz daha riskli bir trade. Bu trade'i üçgenin desteğinde açacağım.
This is the trade that I set up yesterday.
Stop loss yirmi altı bin dört yüz doksan altı, kar alma ise otuz beş bin ve bu trade'de sekiz bin dolar kazanmak için dört yüz on altı dolar riske ediyorum.
I showed on my video. It's risking four hundred and sixteen dollars to make eight thousand dollars with no leverage. With ten x leverage, it's eighty thousand dollars. But the safer trade and the bigger trade that I would take is this one. And this is the one where I set a much bigger trade.
on x'lik kaldıraçta seksen bin dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
I set these already on Bybit, risking four hundred and sixteen dollars to make nine thousand eight hundred with no leverage.
Fakat tabii ki sağdaki biraz daha güvenli bir trade.
I did a ten x leverage. ten x Evet, sağdaki trade'de ise dokuz bin sekiz yüz dolar kazanmak için dört yüz on altı dolar riske ediyorum.
Leverage ninety-eight thousand dollars of profits with twenty uh, with twenty x, uh, a hundred x leverage is almost one million. But again, don't do more than, I wouldn't, until, if you're a very good trader, if you're a good trader, you can do three x leverage.
on x'lik kaldıraçta doksan sekiz bin dolar potansiyel kar ki gerçekten harika. Bu arada trading'de deneyim kazanana kadar üç x'lik kaldıraçı aşmamak bence çok önemli.
If you're a very, very good trader, you can do nine x leverage. But you gotta understand, that means you've been trading for more than one year.
Biraz kar elde ettikçe yavaş yavaş kaldıraçı yükseltmek bence daha mantıklı.
You're already very profitable. Don't use leverage in the beginning till you learn how to trade. Don't risk more than two percent of your capital on any one trade.
Özellikle başlangıçta on x'i aşmak büyük bir kumar oluyor.
So that's on Bitcoin.
Ayrıca bence herhangi bir trade'de yüzde ikiden fazla risk almamak da gerçekten çok önemli.
Um, now I'm going to show you, let's quickly do Ethereum, and then I'm going to show you the, um, the stock market as well.
Evet, şimdi hızlı bir şekilde Ethereum'a gidelim.
Also, if you want to trade, under the video in the description, you can go down below. You can get thirty thousand dollars worth of bonuses when you sign up to Bybit using that link, thirty thousand dollars worth of bonuses.
Fakat öncesinde siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz. Full bonusun değeri otuz bin dolar.
And Bybit did a partnership right now um, where you get a thousand dollar free trade.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve siz de bu linke tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
The link down below to Bybit, so you get thirty thousand dollars when you beat all the trading requirements and a thousand dollar free trade using that Bybit link down below. And when you sign up to Bybit, you get a trading account like this.
Tabii ki full bonusun tamamını almak için bütün şartları tamamlamanız gerekiyor.
Um, in this account, I've got these trades set up that I talked about, Bitcoin, Bitcoin, and Ethereum.
Evet, şimdi Bybit'e geldik ve Bybit'te görmüş olduğunuz gibi Bitcoin ve Ethereum için tam üç tane trade emrim hazır.
Those trades are already set, um, different levels. So Bitcoin, this trade, three Bitcoin will open at twenty-five two hundred, point six Bitcoin will open at twenty-six nine hundred, and Ethereum at one thousand seven hundred will open a twelve Ethereum trade.
iki Bitcoin, bir Ethereum. Bitcoin trade emirlerimin bir tanesi yirmi beş bin iki yüz seksen birde, diğeri yirmi altı bin dokuz yüz on üçte, Ethereum için ise bin yedi yüz beşte.
In this account, I have two hundred sixty-seven thousand U S dollars in here. I've got U S D T hundred sixty-nine thousand, M C R T thirty-two thousand, Uniswap thirteen thousand, Ethereum.
Öte yandan bu hesapta şu anda iki yüz altmış yedi bin dolar var ki tam yüz yetmiş üç bin doları nakitte.
Also, what I'm gonna do is I'm gonna set buy orders on Ethereum.
Geçen gün pozisyonlarımı satıp nakite geçmiştim ve şimdi düşükten tekrardan F X S ve Uniswap almak istiyorum.
Uh, sorry, on Uniswap. I'm going to set some normal buy orders on Uniswap and F X S. So let me check. So this is Uniswap four point nine, and you can see here, I've drawn out these blue lines are the levels, the strong supports of Uniswap.
Mesela Uniswap'ta dört nokta altı ve dört dolar seviyesi gerçekten kuvvetli destek seviyeleri ve bu seviyelere düştükçe ben de alım yapmaya devam etmek istiyorum.
You can see these blue lines are the very strong supports of Uniswap. Um, that's seven point seven is a strong resistance, and these blue lines, so four point six, four point nine where we are right now, and four is very strong supports.
Çünkü Uniswap gerçekten güvendiğim bir proje. yedi nokta yedi dolar seviyesi ise çok kuvvetli bir direnç. Evet, Uniswap'ta dört nokta dokuz, dört nokta altı ve dört dolar seviyeleri için büyük alım emirleri vermiştim.
And you can see here that I've got I'm, I've got buy orders set. five hundred Uniswap at four dollars, two hundred twenty-two at four dollars fifty.
Ve şimdi Bybit'e geldik ve görmüş olduğunuz gibi dörtte, dört nokta beşte ve dört nokta dokuzda büyük alım emirlerim şu anda hazır.
So you can see that I've already set buy orders in case Uniswap pulls back. Now let's quickly go into Ethereum and then the NASDAQ.
Evet, şimdi Ethereum'a gidelim ve daha sonra da Nasdaq'a bakacağız.
So going into Ethereum, um, this is the Ethereum wave count.
Evet, şimdi Ethereum'a geldik ve Ethereum'da görmüş olduğunuz gibi günlük grafikte yükselen kanalı aşağı yönlü kırmış durumda.
Weekly, it's, it's not looking good on the weekly. On the on the daily, it broke this, this ascending triangle.
Bu pek iyi bir haber değil.
Usually that breaks to the downside. A big support is at one thousand six hundred ninety-three, and that's where I had that trade set up, one seven zero five.
Ayrıca bu bir ayı paternidir ve genellikle düşüşü tahmin eder.
I had that trade set up on Ethereum to try and get that fifth wave if it manages to hold.
En kuvvetli destek seviyesi ise bin altı yüz doksan üçte ve ben de o seviye için büyük bir alım emri vermiştim ve o seviyede kalmayı başarabilirse beşinci Elliott dalgasında büyük bir yükseliş olabilir.
But I do think it will come down to one six nine three on Ethereum. Um, and now I'm going to show you the NASDAQ. So this is important that I showed you on, that I'm talking about, about on the NASDAQ.
Evet, şimdi Nasdaq'a gidelim. Videonun başında da bahsetmiştim.
NASDAQ is the is the, the American stock market focusing on the tech stocks.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Nasdaq'ta şu anda bir yükselen üçgen paterni oluşuyor.
And what I'm seeing here is a rising triangle.
Bu gerçekten çok iyi bir haber.
You see this? A rising triangle. It builds pressure like this, and it usually breaks out seventy percent of the move to the upside, to the distance of this triangle here, the base of the triangle.
Çünkü bu bir boğa paternidir ve genellikle uzunluğun yüzde yetmişinde üçgenin uzunluğu kadar kırılımı tahmin eder.
So if we get a movement out of here, it'll be something like a target of
Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda yüzde yetmişe çok yakınız. Ve kırılım hedefi ise üçgenin uzunluğu kadar olacak. Yani on dört bin dolar seviyesi.
to four, one thousand, fourteen thousand on the And this is what I mean about this triangle.
Evet, Nasdaq'taki hedef on dört bin dolar ve şimdi sizlere bu teknik paterni hemen göstermek istiyorum.
I'll show you the pattern. This one. You can see a rising triangle.
Evet, işte yükselen üçgen paterni bu şekilde ve şu anda tıpatıp aynısını görüyoruz.
It's, it's the same, everyone seeing this? The same kind of pattern, you see? Okay, let me adjust the chart.
Ve genellikle bu patern uzunluğun yüzde yetmişinde kırılan bir patern.
So this is very good news for tech stocks. And it looks like that breakout can be happening today.
Evet, uzunluğun yüzde yetmişi de aslında şu anda tekabül ediyor.
It could get rejected possibly, like we could get rejected and do this and then bounce the breakout.
Bugün gün içinde Nasdaq'ta kırılım gelebilir ki eğer bu olursa borsada mükemmel bir yükseliş olabilir.
But it looks like it's trying to break out already, um, which is interesting. And you can see that same pattern. Everyone seeing that same pattern?
Evet, işte yükselen üçgen paterni görmüş olduğunuz gibi aynı patern şu anda Nasdaq'ta oluşuyor.
So that's why I think NASDAQ and the tech stocks could pump, which is beautiful. Um, again, signing up to Bybit using that link. I also trade on Binance, but Binance I mainly use just for trade sending crypto to bank accounts.
Evet, son durum bu şekildeydi. Tekrardan söylüyorum, Bybit linkine tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
Um, use NordVPN so you can trade anywhere in the world. You can join seven thousand students in the Crypto Master Course.
Aynı zamanda ChatGod nokta A I ve M C R T linkleri açıklama satırında.
The team is updating the website as well. It's gonna become a school, which is beautiful.
Yine yaklaşık on bine yakın öğrencimin olduğu Crypto Master kursun ve sekiz bin dört yüz kişinin olduğu Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
M C R T token, check it out, play to earn game. Um, ChatGod has reached more than a hundred thousand users now. Uh, and you can see here, this was at ninety thousand users. It's incredible.
Ve ChatGod nokta A I doksan bin altı yüz kullanıcıya ulaştı ki gerçekten harika.
ChatGod is incredible. Check it out, chatgod dot A I. You can use it for free. It's a merger of multiple A P Is. So for example, um, you can send it voice messages.
ChatGod nokta A I hem WhatsApp'ta hem de Telegram'da kullanılabilen bir yapay zeka.
ChatGod dot A I, and then it works on your WhatsApp and Telegram. You can send it voice messages and it will automatically summarize the voice message, so you don't need to listen to long voice message.
Harika özelliklere sahip. Mesela bir ses kaydı gönderirseniz otomatik olarak ses kaydının özetini size dönüyor.
Or maybe you're in a meeting and just forward the voice message you get from you know, someone, forward it to ChatGod and it'll summarize it for you.
ChatGod nokta A I aynı zamanda birçok yapay zekayı beraber kullanan muazzam bir proje.
Um, it does a lot of different incredible things.
Link açıklama satırında.
It also has the A I from ChatGPT.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
It's got DALL-E A I, Whisper A P I, a lot of amazing A Is merged into one.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
You can use it on ChatGod, on Telegram, and WhatsApp. Thank you for watching, everyone. Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.